Herkese selam millet. Bugün sizlere TreeSize Free adlı uygulamayı göstereceğim. Bu uygulama şu işe yarıyor arkadaşlar. Sizin mesela bilgisayarınızda kendi diskleriniz var değil mi? İşte hard disk olsun, SSD'niz olsun, varsa işte M.2 SSD'niz olsun falan filan. Bu disklerin içinde ne, yani yüklediğiniz şeyler ne kadar yer kaplıyor, ne nerede mesela bulmanıza yardımcı olan kullanışlı bir program. Bunu tavsiye ediyorum indirmenizi. Çünkü hani çevremde de oluyor mesela. Abi anlamıyor, tamam, mesela girmiş. Mesela atıyorum şuraya için konuşayım. Normalde 40 GB yüklü, tamam mı? Hani biliyor yani ne yükle, oyun yüklemiş mesela. 40, diyor ki ya abi diyor 40 GB'lık oyun yükledim ama diyor burada diyor 60 GB dolu gösteriyor diyor. Yani ne var içinde diyor. Girince de bulamıyor, tamam mı? Diyorum kardeşim TreeSize Free indir, buluruz. Hemen sizlere de göstereyim nasıl bir şey olduğunu. Bu arada free bir şekilde de dediğim gibi indirebiliyorsunuz. Son sürümünü biz indirelim ve sizlere hemen göstereyim. Şuradan select dedik. Buradan aynen bunu seçin. Download diyelim. Hadi ama çok uğraştırdın. Heh. Buradan indirilenleri seçiyorum ve kaydet dedim. Ben de şu an kurulu değil. Sizlerle birlikte indirip göstereceğim. İndirilenlere geldik. Evet dedik. Buradan tabii ki Türkçe yok. Maalesef yani İngilizce seçtik ve devam ediyoruz. Accept. Yüklemek istediğiniz yeri seçin. Ben direkt geçiyorum. Buraya eğer isterseniz hani falan filan Start menüde olsun mu olmasın mı? Ben sadece bunu. Burada da şey diyor. Eğer varsa hani bir bilgisayarda oturum açıyorsunuz ya 2-3 tane oturum oluyor. Sadece sizin oturumunuz mu yoksa bütün oturumlarda açılsın şey olsun mu? Kısa yolunu oluştursun mu diyor. Zaten bende tek oturum var. Devam ediyorum. Şu an kısa yolunu buraya getirtti. Evet. Finish dedim. Direkt onların hiç tikini koymanıza gerek yok. Şimdi arkadaşlar programa giriyorum. Bakın. Kullanımı basit. Çok basit hem de. Ha, buraya geldik, tamam mı? Bakın şimdi select diyoruz. Taratmak istediğiniz ne var? Mesela atıyorum ben M2'yi taratıyorum. Bak şimdi. Bunu kapatın direkt. Şimdi önce bir tarıyor. Bir bekleyin. Bütün hepsini tarasın. Benim de bayağı var bu arada C'de ama bayağı da şey yüklemişim. Oyunlar oyunlar olsun. Her şeyi C'ye yüklüyorum zaten. Hala tarıyor. Hala tarıyor. Maşallah maşallah. Heh, bitti. Şimdi bakın arkadaşlar. Benim M2'mde 505.3 GB'lık yer doluymuş. Tamam mı? Bak doluymuş. Bunun 410.1 GB'ı Program Files'ın içinde yüklüymüş. Kalanları da yazıyor. Mesela Riot Games ayrı bir klasör açılmış. Zaten kendisi öyle kurdurtuyor. Diğer türlü oyunları oynayamıyorsunuz. 40 GB Riot Games'te varmış mesela. Windows'un içinde 20 GB falan yüklüymüş. Bunların hepsine kaç GB, yani yüklü olanların kaç GB yer kapladığı yazıyor. Mesela ben buradan şuradaki oka basıp açtığım zaman bak.
410.1 GB'ın 407.4 GB'ı zaten Steam'iymiş. Yani bu muhtemelen yüklediğim oyunlar burası direkt. Mesela açalım. Bak Steam Apps. Common dosyasına girdim. Bak görüyor musun? Burada oyunlar çıktı mesela. Mesela atıyorum GTA 5 105.2 GB yer kaplıyormuş şu an. Vay be. Forza Horizon 4 94.6, işte Squad, FIFA 22. Bunların hepsi yazıyor mesela. Bak yüklediğiniz şeyler direkt yazıyor. Kapattım oraya. Mesela Riot açalım. Bak Valorant 24.2 GB yer kaplıyormuş. Şu an bunu da öğrenmiş oldum bu arada. League of Legends bile daha az yer kaplıyor. Maşallah. Silent zaten fazla yer kaplıyor. Mesela Windows'un kendi içinde gerekli olan şeyleri yüklü zaten. User'da yine bilmem neler. Yani neyin ne kadar yer kapladığını görebiliyorsun. Mesela arkadaşımın işte şey vardı mesela atıyorum girdi abi. Şeyde gözükmüyor, tamam mı? Hani normal şuradan açtığı zaman gözükmüyor. Bazı dosyalar, burada bazı dosyalar gözükmüyor gerçekten. Bulamıyordu yani neyin ne kadar yer kapladığını sonuçta göremiyorsunuz. Buradan geldi şöyle birkaç şey girdi. Ulan dedi ben de şey vardı format attık güya hani öncesinde şey yüklü kalmış işte birkaç oyun yüklü kalmış, tamam mı? Normalde sildim sanıyor. Bir girdi lan dedi ben de bunlar silinmemiş mi falan filan dedi. Çat buradan sildi. Mesela buradan da işlemler yapabiliyorsunuz. Yeni klasör oluşturabiliyorsunuz veya işte direkt silebiliyorsunuz. Bu işlemlerin hepsini yapabiliyorsunuz. Yani kısaca arkadaşlar taratıp neyin ne kadar yer kapladığını görmek için güzel bir uygulama. Mesela hard diskimi tarayayım. Bak 25.4 GB'mış zaten, evet öyle fazla bir şey yok şu an benim hard diskimde. Buraya ben genelde işte video, resimler falan filan kendi çektiğim videolarımı falan ekliyorum. İşte YouTube video, resimler falan, videolar. Ne kadar yer kapladığını gösteriyorum. Mesela editlenmemiş videom varmış daha fazlasıyla. Resimlerim mesela, işte videolar kısmı, bilgiler, milgiler falan filan. Yani buradan böyle bu şekilde bilgisayarınızı taratarak neyin ne kadar yer kapladığını görebilirsiniz. Bu şekilde. Programın kullanış amacı bu. Diğer ben kalan bu ayarlamaların falan filan hiçbirini kullanmıyorum. Hani herkesin kullanış amacı, çoğunluğun kullanış amacı ve işe yarayan noktası bu zaten ve bedava bir şekilde indirebiliyorsunuz. Sonra da kullanıyorsunuz arkadaşlar. Basit bir kullanım var. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olur sizin için. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Öpüldünüz. Bye.